New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam canlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Mehmet Han ve ben. Bizlere bol şanslar, sizlere keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle bir villaya giriş yaptım. Oraya da iki arkadaş geldi.
Bak. Baba ben senin üstündeyim bir tık.
Hemen şuradan.
Baba sıkar mı buldun sen? Baba. Baba.
Nerede bu?
İlk bulduğun silah sıkar mıydı baba?
Bak birisi de yeni geldi. Ulan benim kilimi alacaktı galiba.
Ba- <coughs> Baba. İlk bulduğun silah sıkar mıydı?
Efendim babacığım. Evet, ilk bulduğum silah Scar.
Benimki de sıkardı.
Şöyle bir tık geri oynayalım abi. Şöyle bir girelim. Orada adamı gördüm ama kaçırdım maalesef. Ya ben bunu nasıl görmedim ya? Evet abi, Joker'imizle çatıya iniş gerçekleştirdik. Altında ses var.
Altta sarı mumyam var bir tane daha baba. Nerede?
Birisi altında kıpır kıpır Mehmet Han. Bir mi? İki mi? Ver abi şu mermiyi. Ötekini de gördüm.
Seni öldüreni gördüm ben.
Hemen şuraya oynayacağım önce.
Marked a location.
Ben seni öldür öldürenin evini işaret. Ananı canım az.
Ver abi şu silahın mermilerini. Aa, drop düştü yanıma.
Of! Ya baba ba
Oğlum nasıl bir manyaksın sen lan? E o beni gördü.
Baba bana ana ba baba.
Efendim hocam?
Bana ana binada sıkıyorlar. Gördüm ana binada sıkanı.
He?
Bak haritaya gir bir. <coughs> Bak ben şuradayım. Bana sıkanlar şuradaymış.
Burada mı?
He?
Burada mı? Benim yerim de kötü Mehmet Han be.
Bak D B S'le daldı D B S.
Şöyle bir smoke salladım bakalım drop'a.
O M K'dan şeklin var mı senin silah? Uy!
Bunu aldığım iyi oldu ama kaskını da aldım onun. İyi, can, man, kit, mit her şey var. Şöyle bir şurada ben bir canımı doldurayım, tekrar tazeleyeyim. Şuna bir reload atalım. sekiz x var Mehmet Han bende. Oo, yakın bana. Biri de şurada bir yerdeydi.
Awesome.
Mehmet Han neredesin? Son bir kişi var.
Nerede baba o adam?
Bilmiyorum da birbirimize yakın gezelim. Dur.
Marked a location.
Ben en son gördüğüm yer adamın orasıydı. Aa, tabii sen yanımda değildin ama gördüğümde. Ben şu adamla.
Nerede Memoş'um?
Adam baygın adamın orada.
Orada mı?
Hı hı.
Vur onu.
Göstermiyor ki.
Nasıl göstermiyor Mehmet Han? Gösteriyor tam köşede.
Tam köşede derken.
Tam şuradan baktı bak.
Marked a location.
Memoş'um git vur onu.
Ben gideyim mi?
Vurursun. Bomba at oraya bir bomba. Var mı bomban?
Seni?
He?
Bak bir seni. Benim iki smoke var.
Bende de bomba yok babacığım. Dur o zaman alana doğru gidelim. Gel. Beni takip et sen gel. Arkamdan gel.
Tamam ben şuraya yatıyorum.
Kayanın arkasında. Gel sen. Bak ben çıkacağım, beni vursun, sen o adamı vur, tamam mı? Gel yanıma gel. Gel. Beni vursun o. Gel çabuk gel, çabuk gel.
Nerede?
Mehmet Han burada. Mehmet Han vur artık şunu.
Nerede?
Kayanın arkasında. Helalim var be. Aslan oğlum benim. Yap bir kartal işaretini. Çak. Evet arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Gördüğünüz gibi
Bak
oyunumuzu birincilikle taçlandırıyoruz. Şöyle bir bakalım.
Bak güzel planda ama değil mi?
Nasıl?
Güzel planda ama değil mi? Bak adam U M P'yi alsaydı beni şu an belki öldürdü.
Evet arkadaşlar, dokuz leş bin dört yüz yetmiş dokuz hasar ile Nusa'dan ayrılıyoruz.
Ya dokuz beş değil, yedi, yedi, yedi. yedi.
Oğlum yedi leş bende, iki de sende, dokuz.
Ha, ben de tamam.
Kanalımıza abone olabilir. Hediye olarak ise bir beğeni bırakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hedefimiz iki yüz elli milyon abone.